Bu sabah dünya borsaları deprem niteliğinde bir haberle sarsıldı. Uzak Doğu'nun en büyük yatırım şirketlerinden Ethical Investment'ın iflasını açıklaması haberiyle güne moralsiz başlayan endeks iş dünyasını alt üst etti.
Ne?
Toplam varlığı beş yüz kırk yedi milyar doları bulan ve birçok ülkeye kredi verebilecek büyüklükte olan Ethical Investment'ın iflas haberi Avrupa borsalarında da yüzde beşi aşan kayıplar getirirken Uzak Doğu borsasında yirmi birinci yüzyılın en büyük düşüşleri yaşandı.
Well, I, I that seems unlikely, but you know, won't be the first time, I guess.
Aman Allah'ım.
Um, I think, you know, the supply demand situation doesn't seem quite as out of balance in my view, in that.
Mahvoldum. Mahvoldum.
Uh,
Battı Arda. Dünya yatırım devi battı. Nasıl batar ya?
Söyledim sana. Çok riskli dedim. Güvenli bir paket yapalım, azar azar kazan dedim. Sen tuttun.
Bu kadar kötü durumda olduğunu niye söylemedin?
Ben nereden bileyim oğlum? Ethical Investment'ın C E O'su muyum ben? Verilere baktım, riskli gördüm, sana da söyledim. Ama senin gözünü para bürümüş.
Mahvoldum. Şirketin bütün parasını yatırmıştım. Daha yapmadığımız işlerin avansını. Bankadan çektiğimiz kredileri. Yedi milyon dolar bir anda buhar oldu. Bir şey yap Arda. Bir şey yap, paramı kurtar.
Git işine ya. Kumar oğlum bu, kumar. Oynamasaydın. Allah Allah. İyi be. Herkesin aklı kısa yoldan servet kazanmakta. Kolaydı.